Üç pedaldan herkese selam arkadaşlar. Yağmur, çamur falan derken ekibi çok fazla toplayamıyoruz. O yüzden tek kamera, kendim tek tabanca takılıyorum. Kusura bakmayın. Yanımda yeni Kia Rio var. Aslında yeni diyemeyiz pek. Makyajlı Rio diyelim. Dördüncü nesil Rio yakın bir zamanda bir makyaj geçirdi. Öncesinde önceki neslini, yani makyajsız kasayı test etmiştim. O yüzden birazcık detaylarından bahsedeceğim. Şimdi öncelikle yenilenen Rio'da aslında led farlar var. Fakat Türkiye'ye gelende ne yazık ki e, bazı donanım kaygılarından dolayı led far bulunmuyor. Bayağı bildiğiniz halojen farlar mevcut. Teknik ikizi i yirmiden farklı olarak anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi var ki i yirminin Elite Plus en üst donanım paketinde e, anahtarsız giriş sistemi yok. Ama tabii ki içinde i yirmiden geri kaldığı noktalar var veya işte iyi olduğu noktalar var. Onların hepsinden bahsedeceğim. Makyajla birlikte birazcık büyüme mevcut. Kaputta bazı çizgiler farklı hale gelmiş. Far tasarımında birkaç değişiklik var. Benim e, iki bin on sekiz yılında test ettiğim Rio'da on altı inçlik jantlar vardı. Burada şu anda on beş inçlik jantlar görüyorum. Tabii ki kış lastiğiyle birlikte. Güzel bir renk gelmiş Rio'ya. Bence çok hoş duruyor bu renk. Birazcık e, Ford'un S T Line rengini andırıyor ama ondan birazcık daha parlak görünüyor. Kendisini kilitliyor. Burada sis farları yer alıyor ve burada da normalde burada işlevsel bir panjur görünüyor. Buraya baktığınızda sanki bir işlevi yokmuş gibi, düz gibi, böyle elektrikli otomobil gibi görünüyor ama kaput kısmının küt ve böyle keskin hatlara sahip olması bence güzel görünüyor tasarım dilinde. Şöyle yana doğru geçelim. Yan tarafta geniş cam yüzeyleri aslında içeride ferah bir ortam olduğunu zaten gösteriyor. Anlaşılıyor da. Bir de sunroofumuz yer alıyor. Arka tarafa doğru gelelim. Makyajın tabii arkada da bazı değişiklikleri var ama yine aynı ön far grubunda olan durum burada da geçerli. Burada da normal stop grubu yer alıyor. Geri görüş kamerası aracımızın üzerindeki prestij paketiyle birlikte standart olarak geliyor. Geri kalan şeylerden de zaten bahsedeceğim. İşte otomatik katlanır ayna, sunroof vesaire vesaire gibi şeyler e, prestij paketinde, üst donanım paketinde standart olarak geliyor. Arkaya gelmişken hemen bagaja bakalım. Bagaj önceki neslinde üç yüz yirmi beş litreydi diye hatırlıyorum. Şu an burada üç yüz litre olarak şekilleniyor. Şurada bir e, cep var ufak eşyalarınızı koymak için. Onun dışında yükleme eşiği birazcık aşağıda yer alıyor. Yani benim bileğime kadar geliyor. Bazı yüklerinizi indirip bindirirken belki zorlanabilirsiniz ama en azından bir alan yaratılmış. üç yüz litre segment standartlarında düşük kaldığını söyleyebilirim. Clio'nun segmentte üç yüz seksen litrelere dayandığını düşünürsek tabii ki bagajda birazcık alan çalınmış. Hemen arka koltuklara bakalım, sonra da önüne geçeyim bence. Ön koltuk bana ayarlı. Benim boyum bir seksen beş. Zaten her videoda söylüyorum. Şu anda normalde ideal sürüş pozisyonumda bir koltuk ama dizim değiyor. Baş mesafesi olarak burada evet bir ovallik oluşturmuşlar.
Yani normal bir baş mesafesi var ama yüksekte durduğumu hissediyorum ve birazcık rahatsız edebilir. Şöyle sunroof'u açarsak belki bir tık ferahlık gelebiliyor. Tabii cam yüzeylerinde geniş olmasından kaynaklı ferah bir ortam var. Ama yine de sıkışık olduğu gerçeğini değiştirmiyor. i yirminin arkası birazcık daha mı rahattı diye düşünüyorum. Bu arada sürücü koltuğunun arkasında bir cep yok. Sadece yolcu koltuğunun arkasında bir cep var. Burada arkadaki yolcular için U S B çıkışı düşünülmüş ama herhangi bir havalandırma kanalı bulunmuyor. Kapı ceplerine baktığımızda da sadece burası muhtemelen yarım litrelik şişelerinizi alır ama burada anahtar, cep telefonu gibi bir yer var. Gelin öne geçelim. Tabii ki malzeme kalitesi muhtemelen önde de karşılaşacağımız şekilde gayet sert kaplamalarla dolu. Şimdi öne geçelim bakalım. Anahtarsız giriş çalıştırma sistemi var. Söylediğim gibi i yirmide olmayan bir eksiklik. bir litre yüz beygirlik motoru aslında i yirmiden de tanıyoruz. Birazcık hırıltıları geliyor ama kötü bir hırıltı değil, tatlı bir hırıltı. Ama ufak bir e, titreşim kesinlikle var. Hemen malzeme kalitesine gelelim. Ne yazık ki elinizin ulaştığı çoğu yerde sert plastik var veya sert kaplama var. Sadece direksiyon simidi oldukça yumuşak ve güzel kaplanmış. Bir de vites topuzu dışında elinizin değdiği her yer sert plastik ve sert kaplamalara sahip. Burada bir gri döşeme diyebiliriz. Farklı bir renk katmış. En azından bir katman oluşturmuş buraya. Güzel duruyor. Tabii ki önceki neslin en üst donanım paketinde dahi gelen bir hesap makinesi ekran vardı ki şu anda en büyük yenilik bence bu ekran diyebiliriz. sekiz inçlik multimedya ekranı. Tamam, sakin ol bir dakika. Tamam. Heh. Radyo, medya, setup veya favorileriniz. Setup diyelim, neler varmış? Cihaz bağlantısı, ekran, düğme, Wi-Fi, genel. Ekranın dokunmatik hızı çok iyi. Yani basmalı değil. Basmanıza gerek yok. Dokunmayı çabuk algılıyor. İşletim sistemi de bence yani şu an gecikmeyi birazcık, çok da bir gecikme yok aslında. Bence normal. Aracı yeni çalıştırdığımız için olabilir. Klima tuşları burada yer alıyor. Bence ayrıca klima tuşlarının yer alması güzel bir şey ve tuşları da büyük büyük, gayet okunaklı ve anlaşılır. Kullanışı da çok güzel. Buraya çok güzel bir düzen oturtulmuş yani. Burada iki tane ayrı eşya gözümüz var. Şuraya bir telefon koyabiliyorsunuz. Yine altında telefon cüzdan koyabileceğiniz bir yer var. Aynı zamanda burada bir U S B girişi ve burada da çakmaklık var, bulunuyor. Yani bu iki katmanlı iki katlı eşya gözü güzel olmuş. Telefonunuzu buraya koyduğunuzda da sağa sola savrulmuyor. Bence güzel. En azından hani mesela navigasyon falan bakacağınızda da şöyle durur mu? Durmuyor. O yüzden bakmayın. Evet. Bu pakette standart olarak gelen direksiyon ısıtma Ve koltuk ısıtmalar var ki e, çoğu rakibinde direksiyon ısıtmayı kolay kolay göremezsiniz. Güzel bir donanım olmuş. Burada iki tane bardaklığımız var ve normal kumaş koltuklarımız var. Yine de ısıtmalı olduğunu söyledim. Kapı ceplerine bakalım. Kapı cepleri bence oldukça cömert. Buraya büyük tombul şişeler sığabilir. Buraya da beş yüzlük işte yarım litre şişeler sığabilir. Yine aynı şekilde burada bir göz, bir alan var. Buraya anahtar, cüzdan, telefon, e, unutmak istemediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Bunları seviyorum. Genelde bunun altı boş olduğumu gıcık oluyorum ben ona. Bu güzel. Burada yine Hyundai modellerinde, e, Koreli modellerde sevdiğimiz bir özellik var ki içerideki bütün ışığı açıp kapatan bir şey var ki bence bu oldukça güzel. Bazı otomobillerde böyle çok fazla ayarın içinden ulaşmaya çalışıyorsunuz buna. O birazcık can sıkabiliyor. Hemen şöyle bir bir litrelik motoruna bakalım. Sonra da sürüşüne geçeyim arkadaşlar. Mandalını kolay bulduk. Hemen açtık. Böyle bir litrelik Turbo Smart Stream dedikleri bir motor yer alıyor. Güzel. Yani birazcık Aks'la aynı seviyede duruyor. Bu sürüş dinamiğine tabii ki yansıyor her türlü. Ama Korelilerden de zaten artık e, şu anda yani en azından çok fazla aksın gerisinde veya ağırlık merkezi aşağıda bir motor tasarımı beklemek birazcık hata olur. Daha zamanı var ama yeni i yirmide bunun yapıldığını biliyorum. Yani e, eski i yirmilere nazaran motorun bazı fiziksel şeyleri değiştirilmiş. Hadi gelin artık sürüşüne geçelim bence. Kia Rio'nun sürüşüne geçer geçmez hemen görüş açılarından bahsederek konuya dalış yapayım. Görüş açıları bence oldukça yeterli. Özellikle ön cam size ferah hissettiriyor içeride oturanlara özellikle. Kalın bir A sütun olmasına rağmen, burada hoparlörle de birleşmesine rağmen kör noktanız çok fazla kalmıyor viraj içlerinde. Hani kafanızı böyle sağa sola yatırmanıza çok da gerek kalmıyor açıkçası. Görüşleri bence yeterli. Arka görüşte yine aynı şekilde yeterli. Ayna çoğu görüşünüzü sunuyor. C sütunlarının böyle darda kalan, görüşü kısıtlayan bir kısmı kalmıyor. Görüş açılarından sonra hemen sürüş pozisyonuna gelelim. Ben Kia'nın sürüş pozisyonlarını seviyorum. Sportage'de de e, aynı şeyi yaşadım. Bundan önce Rio'da da ve Stonic'te de oldukça güzel bir sürüş pozisyonuna kendinizi alabiliyorsunuz. E, buradan gayet alçağa alabiliyorsunuz. Fazla taburede oturuyor hissi yaratılmıyor. E, mandalla koltuğu alçak konuma alabiliyorsunuz ve kendimi gerçekten aşağıda hissedebiliyorum. Onun dışında direksiyonunda derinlik ve yükseklik ayarının olması sayesinde de doğru oturuş pozisyonunuzu yakalamanız çok fazla zor olmuyor. Özellikle hani bu bizim daha çok doğru oturuş pozisyonunda oturduğumuz, tam işte bileklerin buraya geldiği, direksiyonun bir tık daha kucakta olduğu şeylerde fazla zorlanmıyorsunuz bu oturuş pozisyonunu bulmakta. Bence oldukça rahat ve konforlu hissettiriyor. Şimdi onun dışında hemen gelelim motoruna, sürüş özelliklerine, yakıtına, performansına, birazcık da yalıtımına.
Yalıtım konusunda birkaç gündür, yani bundan önceki test otomobilim bir Mercedes E Coupe'ydi. Bundan sonraki test otomobilim bir D S yedi Crossback E-Tense'ti ve bunların arasında Kia Rio geldi ki birazcık bundan kaynaklı olacak ki yalıtım konusundaki eksikliğini birazcık bana hissettiriyor. Yani şu anda bir uğultunun içerisinde olduğumu hissediyorum ve sadece elli kilometre hızla gidiyorum. E, GoPro'm takılı olduğu için şu anda sunroof'un perdesini, perde de değil aslında bayağı sert bir malzeme yani, onu kapatamıyorum. Belki oradan bir ses geliyor ama bu kadar fark ettiğini de sanmıyorum. Yani şu an bir uğultunun içerisindeyim. E, trafiğin sesi, çevrenin sesi birazcık hissedilir şekilde geliyor. Ama tabii ki bunun etkisi kesinlikle söylediğim gibi bir buçuk iki haftadır, e, yani aşırı lüks demeyelim ama lüks otomobillerle birlikte olduğum için yalıtım konusu birazcık daha, e, hani kulaklarım bu konuda birazcık daha hassaslaşmış olabilir. O yüzden e, çok fazla eleştirmek istemiyorum bu konuda ama sesin geldiğini söyleyebilirim. Kış lastiğiyle de birlikte muhtemelen birazcık da kötü asfaltta yol sesini alıyoruz. E, bunlar normal. Lastik demişken bir önceki, önceki nesil de değil aslında. Makyajsız kasada on altı inçlik jantlar vardı. Şu an bunun altında on beş var. Çok fazla fark ettiğini düşünmüyorum ama en azından çukurlardan geçerken, e, sönümlemenin daha iyi olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Sönümleme gerçekten birazcık daha ileri taşınmış. E, aynı altyapıyı kullanıyor. Evet, şaside çok değişiklik yok ama yine de iyileştirmeler kesinlikle mevcut. Çünkü o Rio'da birazcık daha böyle ön takımdan birkaç ses aldığımı hatırlıyorum. Bunda ön takımdan neredeyse ses almanız yok. Bakın. Bilerek çukurlara giriyorum. O böyle kütür kütür bir ses gelmiyor. Kesinlikle gelmiyor. Ee, arka tarafta bence oldukça güzel sönümlüyor zaten. Teknik ikizinden alışık olduğumuz, söylediğimiz bir litrelik yüz beygir, yüz yetmiş iki Newton metre tork gücü olan turbo beslemeli üç silindirli motor yer alıyor. E, rölantide işte dururken falan birazcık titreşim yapıyor. E, çok hoş bir titreşim değil ama en azından über über'de rahatsız eden bir titreşim değil kesinlikle. Çok fazla bir motor sesi içeri gelmiyor çünkü zaten motor sesi yerine birazcık uğultu sesi alıyorsunuz. E, ona gelene kadar motor sesi zaten ulaşmıyor. Tabii B segmenti bayağı bir kızışmış durumda. Pololar, Fiesta'lar, Clio'lar, Corsa'lar havada uçuşuyor. Ee, Rio'da tabii ki pazarda kendine bir yer bulmaya çalışıyor. Çok normal olarak. Dediğim gibi mesela i yirmiden eksik kalır yanlarından birisi. i yirmi burada ve burada çok değişik, çok güzel bir ekran sunuyor. Bunun hakkında sadece i yirminin bu ekranları üzerine hazırladığımız bir video var. Ee, o video eğer bundan önce yayınlanırsa kartlara bırakıyorum. Onu kartlardan izleyebilirsiniz.
Ee, şimdi burası çok fazla artık demode kalmış diyebiliriz kilometre göstergesi. Evet, anlaşılır, sade. T F T ekranı renklendirilmiş, her şeye ulaşabiliyorsunuz. Ama birazcık polifonik his veriyor. Yani, e, o akıllı telefonlar yeni yeni çıkmaya başladığında polifonik telefonlar hala böyle polifonik olmasıyla övünüyordu ya, birazcık onun gibi hissettiriyor. E, artık buraya bazı yenilikler kesinlikle şart. E, malzeme kalitesine de bazı yeniliklerin gelmesi bence artık kaçınılmaz son diyelim. Ama ona rağmen bence oldukça başarılı. Tabii konu her zaman bir şekilde dönüp dolaşıp fiyata bağlanıyor. Fiyat konusuna geliyor. Fiyat konusuna en son geleceğim. Motor dedim, o dedim, bu dedim. Gene konuyu dağıttım, kusura bakmayın. üç tane motor seçeneği var. bir nokta dört litrelik, bir nokta iki litrelik ve bir nokta sıfır litrelik şu an altımızda bulunan yüz beygirlik motor seçenekleri var. Motorun sıfır yüzü evet on on bir saniye civarında. Bu kağıttaki veri olarak birazcık yavaş görünebilir. Ama bence motor yolda verimli hale geliyor. Ee, burada tabii ki drive modlarımız var. Normalde Eco olarak başlıyor. Eco normal, çok fazla fark etmiyor. Sport'u aldığınızda birazcık şanzımanın tepkisi değişiyor. yedi ileri D C T birazcık geç cevap veriyor. Evet, çünkü, e, bütün beygir gücünü aslında beş binin üstünde veriyor. Ama işte tork gücünü bin beş yüzlerden vermeye başladığı için araç oldukça atik hissettiriyor. Trafikte, e, sollamaya kalktığınızda, işte atıyorum ışıktan hızlı kalkmak istediğinizde sizi gayet memnun ediyor. Olabildiğince performanslı davranıyor çünkü torkun etkisi daha aşağı devirlerde geliyor. Ben motoru verimli buluyorum. E, bu arada çok fazla vakitte geçiremedim aslında Rio'yla. Daha fazla vakit geçirmeyi isterdim. E, şimdi yakıt tüketimine bakacağım. Araç aslında bizim ekibimizdeydi. Ekibimizle de biz, e, işte Şile'ye çekime gittik. E, birazcık da geç kaldığımız için yolda birazcık hızlı gitme, gelmelerini istedim onlardan. Birazcık hızlı geldiler. E, birkaç gündür de ben çok fazla dikkatli davranmıyorum otomobili kullanırken. yedi nokta dokuz litrelik bir değer gösteriyor. Bu kadar dikkatsiz, e, bu kadar hızlı kullanmamıza rağmen bence bu gerçekten iyi bir değer. Ben bu otomobilde hani sadece test arabam olarak bu kalsaydı, birazcık daha fazla vakit geçirseydim ben bu otomobille, ben şehir içinde ortalama altı litrelerle falan gezerdim diye tahmin ediyorum ki kesinlikle de gezerdim. Kia'nın bu yeni direksiyon simitleri benim hoşuma gidiyor. O en başta kokpitte bahsederken bahsetseydim keşke ama şu an gözümün önünde durunca bahsedeyim dedim. Bu arada torpido gözü de böyle langırt diye açılıyor. En azından oraya bir mandal bir şey yapılsaydı, e, güzel olurdu ama yani çok da elzem değil herhalde. Kapatalım. Her Koreli modelden alışık olduğumuz gibi sadece sürücü kapısının camı tam otomatik. Diğerlerine basılı tutmanız gerekiyor. Süspansiyonundan bahsettim genel olarak. E, motorun verimli tarafından bahsettim. Çok, e, verimsiz bir tarafının olduğunu düşünmüyorum. i yirmide tabii mild hibrit kombinasyonuyla da gördüğümüz bir motor. Fakat mild hibritsiz versiyonunun E, ortalama bundan biraz daha böyle bir sıfır dört sıfır beş daha fazla yaktığını söyleyebilirim. Bu üst donanım paketinde gelen, yanlış hatırlamıyorsam dört artı iki olarak bir ses sistemi var. Yani dört artı iki hoparlör diye adlandırılıyor. E, ses sistemi de sona dayadığınız tarafa kadar, e, bence güzel bir ses veriyor. Ama sona dayarsanız bir ufak cızırtı yapabiliyor. Gerek yok, e, küçük arabada zaten çok fazla sona dayamaya. Artık zaten yüksek sesle müzik dinlemenin bile cezası var. Artık her şeyin cezası var. Anahtarsız giriş sistemi yapılması güzel olmuş bu otomobile. Evet, e, zaten ekran bahsettiğim gibi burada bir hesap makinesi ekranı vardı en üst donanım paketinde dahi. Ama şu anda Prestige paketinde, yani en üst donanım paketimizde bu ekran geliyor. sekiz inçlik ekran geliyor. Direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma, katlanabilir aynalar, sunroof. Ha, bir artısı olarak i yirmiden artısı olarak bir gözlüklük var burada. İçi böyle çok yumuşak bir malzeme kaplanmış. Çok güzel, gözlüğünüzü çizmez. Ee, bu ufak ama güzel bir detay bence. Teşekkür ederiz Kia. Güneşliklere bakalım. Evet, güneşlikler birazcık sert. Ee, şu var mı? Sportage'de, Sportage'de vardı değil mi? Yok. Buradan çıkmıyor. Uzanmıyor. Uzansa güzel olurdu. Burada sarı ışığımız var. Aynada, evet. Saçım başım pus içinde. Yani tavandaki malzeme de kaliteli aslında. Bir de bu arada aracın içi full siyah döşeme değil. E, alt taraf siyah, koltuklar siyah ve üst taraf, yani üstten itibaren e, açık renkli bir döşeme yapılmış ki içerinin ferahlığına ferahlık katıyor. Ha, ben aracın içinin bu kadar ferah olmasını sevmiyorum. Evet, çünkü genelde hep arkada yolculuk eden ben olmuyorum. Ben genelde önde oluyorum. Hani daha karanlık ortamı daha çok seviyorum ben otomobilin içerisinde. Ama tabii ki tercih meselesi. Ya bak buralarda sert plastik var ama kolay kolay oynamıyor. Bir de burası piyano bilek. Yani burada bayağı bir parmak izi falan olur. Elinize alıp böyle kırabileceğiniz bir şey olmasına rağmen burası oynamıyor. Sağlam duruyor yani, güzel. Mekanik el freni var, artık onunla ne yapacağınız birazcık size kalmış. Bir kol dayamamız var. Ayarlanabiliyor, geliyor. E, segmente baktığımızda Suzuki Swift'te bir kol dayama sunulmuyor mesela. E, aradım mı Suzuki Swift'te bir kol dayama? Çok aramadım. En az üç dört gün sonra fark ettim kol dayamanın olmadığını. Ama tabii e, gerekli de bir şey. Gereksiz demeyelim kol dayamaya artık. Birazcık ileri gerisinde bir sıkıntı yaşatıyor ama hop. İçi de bence oldukça geniş ve derin. E, mikrofon şu an riskli olduğu için mikrofonumuz bile yok. Ekipmanlarımızı bir türlü tamamlayamıyoruz. Bir şey tamamlansa birisi eksik kalıyor. Bir şey tamamlansa birisi eksik kalıyor. Hayatımın özeti bu galiba hep. Her neyse. Bu arada otomobil e, dört bin altmış beş milimetre civarı bir uzunluğa sahip. Yani segment standartları içerisinde ama ne bileyim böyle Mesela Clio'nun kokpitinde Clio'nun ön tarafını çok kestiremiyordum. Şimdi bunun önlerin önünde sensör olmamasına rağmen aşağı yukarı rahatlıkla önünü kestirebiliyorsunuz. Böyle sürücüyle kopuk, işte sadece yapılan bir otomobil olarak görmedim Rio'yu. Bence sürücüyle bağlantısı olan, sürücüyle bağ kurabilen ve sürücüsüne bazı şeyleri aktaran bir otomobil olmuş Rio. İyi anlamda söyledim ama bir ufak eleştirim olacak olursa ses anlamında da sürücüyle bağlantısını çok fazla kesmiyor. Evet, yalıtım konusunda birazcık üstüne düşmeniz gerekiyor Kia bence. Otomobil çalıştığında direkt olarak Eko'da başladığı için şanzıman oranları aslında mantıklı davranıyor, akıllı davranıyor. Oranları diyorum, yani şanzıman mantıklı davranıyor. Çünkü oranlar birazcık da onun üzerine ayarlanmış. beşten altıdan sonra zaten beş, altı, yedi tamamen ekonomi odaklı ayarlanmış. Bu arada aracı test ediyorum şu an. Sporta falan aldım, ortalama düştü. Yani demek ki düzenli kullanırsam bu arabada çok rahat beş litre görürdüm ben. Viraj dinamiklerine gelecek olursam viraj dinamiklerinden bahsedip en sonunda fiyatını söyleyip bu işe bir son verelim. Virajda böyle çok fazla e, hadi gel benimle oyna diyen bir otomobil değil. Evet, klasik bir Koreli olarak arkası hafif e, ama bir klasik Citroen Fransızı gibi de kıçıyla rahat oynatan bir model değil. Yine evet, kafası dirayetli yol tutuşuna hemen alıp böyle bir savrulayım mesela eski Kore otomobilleri gibi, özellikle eski Hyundai'lar gibi böyle ön aksın bile önünde olan motorun ağırlığından dolayı kafanın tamamen ağır basıp arkanın böyle e, darbuka gibi oynadığı modellerden kesinlikle değil. E, bence oldukça da yeterli bir viraj performansı sunuyor. Tabii bu ne beklediğinize bağlı. Çıkıp bir G T I performansı beklemeniz tabii ki olağan dışı ama e, en azından böyle ufak tefek virajlarda eğlenebilirsiniz. Evet, fiyata gelelim. Geliyorum fiyata arkadaşlar. bir iki manuel benzinli e, cool paket, yani başlangıç paketi bu otomobilin yüz elli altı bin T L'den başlıyor. E, bizim şu anda içinde bulunduğumuz prestij paketi, en üst donanım paketi, bir litrelik turbo motor ve yedi ileri D C T şanzımanla birlikte ise satış fiyatı iki yüz otuz bin T L'ye çıkıyor arkadaşlar. Dizel seçenek yok. Bütün e, versiyonlar benzinli olarak geliyor. Burada tabii ki artık sizin tercihiniz devreye giriyor. Yani işte Avrupa'daki gibi bu otomobillerin aslında gerçekten düşük dilimde kalıp eve kapıya bir tane bir tane arabamız olsun, işimizi görsün mantığıyla konulacak olsa evet, çok mantıklı. Ama şu an ne yazık ki gerçekten markanın da elinde olan bir şey değil. Şimdi atıyorum pazarda B segmenti otomobiller yüz bin lira, yüz elli bin lira değil ki şu an ben Kia'ya kalkıp bu araba nasıl iki yüz otuz bin lira olur diyeyim. Öyle bir hakkımız hiçbirimizin yok. E, markanın hiçbir suçu yok. E, bu konuları artık konuşmak gerçekten istemiyorum ama her videoda böyle bir dokunuyor, konuşuyorum. E, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz olsanız B segmentinde hangi otomobili tercih ederdiniz? Aşağı yazın. Birçok B segmenti otomobilin testi kanalımızda var. E, B S U V olsun, ya daha doğrusu B crossover olsun, B segmenti olsun. Birçok otomobilin testi yer alıyor kanalımızda. Videolarımıza da göz atın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay. Ben de artık Kia Rio ile ayrılayım. Buradan da D S yedi Crossback'e geçeyim. Birazcık onu inceleyeyim ve onun testini sizler için çekip yayınlayayım. Haydi bay bay.